Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada, Milli Uzay Programımız çerçevesinde bir vatandaşımızın uzaya gönderilmesi sürecini resmen başlatıyoruz. Hiç şüphesiz bu milli bir görev olacak ifadelerini kullandı. Belirlenen şartları sağlayan 45 yaşından genç tüm vatandaşların başvuru yapabileceğini belirten Erdoğan, bu şartları sağlayacak iki aday, bilim elçimiz olarak gerekli eğitimleri alacak. Adaylarımız 2023 yılında Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderilecektir dedi. Türkiye'nin yerli otomobili togg, SUV modeliyle Almanya'da kamuflajlı bir şekilde test edilirken görüntülendi. Yerli otomobilin Almanya'da hangi testlere tabi tutulduğu bilinmezken, sızdırılan görüntülerle aracın son tasarımı da gözler önüne serilmiş oldu. 2 yıl önce Çeşme'de nikah masasına oturan oyuncu Gupse Özay'la Barış Arduç'tan güzel haber geldi. Gupse Özay'ın 6 aylık hamile olduğu öğrenildi. Kardashian ailesinin en büyük üyesi Kourtney Kardashian, bir süredir beraber olduğu müzisyen Travis Barker'la İtalya'da dünya evine girdi. Portofino'da büyük bir düğün düzenleyen çiftin davetlilerinin ise siyah giymesi dikkat çekti. Düğünün en çok konuşulanı ise Kourtney Kardashian'ın gelinliği oldu. Kardashian, mini gelinliği ve duvak deseniyle dikkat çekti. Ünlü rapçi Murda'yla ortak projesi İmdat için klip çeken Hadise, sosyal medya hesabından yeni imajını paylaştı. Ünlü popçunun yeni imajı ise Kardashian kardeşlerden Khloe Kardashian'a benzetildi. Top Gun Maverick filmi dünyayı dolaşmaya devam ediyor. Filmin bu seferki gösteriminin adresi Londra'ydı. Filmin gösterimine Prens William ve eşi Kate Middleton da katıldı. Kraliyet üyelerini filmin başrolü Tom Cruise karşıladı. Tom Cruise'un Kate Middleton'ın elini tutması film gösteriminin en çok konuşulan konusu oldu. Bazıları ünlü oyuncunun bu hareketine tepki gösterirken bazıları ise centilmence olarak değerlendirdi. Dünyanın en zengin insanı Elon Musk, Twitter anlaşması ile ilgili yeni bir açıklama yaptı. Musk, Twitter'ın muhtemelen yaşam standartlarını arttırmayacağını ve hatta bu yeni alımla beraber daha fazla tehdit alabileceğini söyledi. Profesör Doktor İlber Ortaylı kitap fuarı açılışında tavsiyelerde bulundu. Ortaylı, okul işi hallediliyor ama halledilmeyen insanların ne okuyacağı işi. Mühim olan üniversite okumak değil, lisan bilmek, spor yapmak ve zanaat sahibi olmaktır dedi. Eski eşi Amber Heard'e cinsel taciz ve fiziksel şiddet uyguladığı için yargılandığı davanın ortasında Johnny Depp'e bir destekli sürpriz isimden geldi. Kurt Cobain'in eşi Courtney Love, 1995 yılında Depp'in kendisinin hayatını kurtardığını anlattığı bir video yayımladı. Love, Depp'in aşırı doz aldığımda bana kalp masajı yaptığını söylemek isterim dedi.
Hülya Avşar, YouTube ve TikTok'taki paylaşımlarına ağırlık verdi. Dijitale yüklü girdim diyen sanatçı, amacının gençleri yakalamak olmadığını söyledi. Avşar, onlar beni istiyorlarsa yakalayabilirler ama ben onlara gidebileceğimi düşünmüyorum dedi. Klinik psikolog Nilgün Saltaş, son derece ilginç bir araştırma konusu olan aldatma ve gen aktarımı konusunu masaya yatırdı. Araştırmaya göre babası annesini aldatmış erkek çocuklarının ileride eşlerini aldatma ihtimali de artıyor. Araştırmanın sonuçlarına göre APRIA 334 isimli genden iki tane sahip olan erkeklerin diğerlerine oranla evliliklerinde çok daha fazla kriz yaşadığı ve partnerlerine bağlılık konusunda zayıf oldukları ortaya çıktı. Pop müziğin kraliçesi Madonna'nın Instagram'da canlı yayın yapması, müstehcen görüntüler paylaştığı gerekçesiyle sosyal medya platformu tarafından yasaklandı. Duruma tepki gösteren şarkıcı, kendisine bir neden gösterilmediğini belirtti ve "Bu çok garip çünkü bir kadının vücudunun meme ucu hariç her santiminin gösterilmesine izin veren bir kültürde yaşıyor olmamız beni hala hayrete düşürüyor" dedi. Kurt Cobain'in Smells Like Teen Spirit klibinde kullandığı solak gitarı açık arttırmada tahmin edilenden yaklaşık 8 katı fiyatına satıldı. Solak gitar 4,5 milyon dolara alıcı buldu.
Beko Android TV spor haberlerini sunar.
Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç, yeni teknik direktör ve Mesut Özil'in takımdaki geleceğine yönelik açıklamalarda bulundu. Başkan Koç, iki taraf için de hayırlı olacak bir konuşma yapılacağını düşünüyorum. Bugün Mesut'u yine alırdım. Mesut'un kariyerini kimse tartışamaz dedi. Teknik direktör arayışları ile ilgili de konuşan Koç, bizim şu an çalışabileceğimiz iki isim var. Biri İsmail Kartal, diğeri de Jorge Jesus. Acelemiz yok, pazartesiye kadar açıklayacağız diye konuştu. Beşiktaş'ta yönetim tecrübeli golcü Burak Yılmaz'la anlaştı. Teknik direktör Valerien Ismael'in onay vermesi durumunda 36 yaşındaki futbolcu yeniden siyah beyazlı formayı giyecek.
Beko Android TV spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.